Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Minecraft serimize devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün madene ineceğiz. Bir şeyler yapacağız. Tarım yapacağız. Tarım arazimizi yapacağız. En son ev yapmıştık gördüğünüz üzere. Şurada kumlarımız kalmış. O zaman hadi videomuza başlayalım. Öncelikle azıcık madene girişelim. Hemen şuradan nereden girelim? Maden yapalım kendimize. Evin yanına yapalım. Tam şuraya şöyle. Açalım şurayı. Böyle bir taktik vardı, hatırlar mısınız bilmem ama. Nasıl yapıyorduk onu? Bir tane daha açalım da. Aynen o şekil, bu şekil, şu şekil. Hop. Madenden demir kasalım biraz. Bakacağız. Arkadaşlar bu arada shader'ı çıkarttım. Shader'dan bir şey gözükmüyordu çünkü. O yüzden böyle yaptık yani. Anladınız mı uşağım? Kaz hocam, kaz kaz kaz. Arkadaşlar bu seri yaklaşık bir on beş bölüm falan gider inşallah. Yani sıkılırsam çekmem. Öyle diyeyim. Şeyimin keyfi. Arkadaşlar istiyorsanız Craft Rise videosu da gelir yani ona göre. Bed varsa, egg varsa, build battle her türlü oynarız yani. Sürüm bu arada bin on... Anan konuşamıyorum. bir on altı beş. <clears throat> Su içeyim ya. Susadım. Uf. <clears throat> Hadi oğlum ya, bir mağaraya ulaşamadık. Aha. Bu neyin nesi? Ne oluyor burada? Toprak falan hayırdır? Buralar pek hayırlı gelmedi bana. Şöyle açalım. İşte bu. Kömürümüzü bulduk. Meşalemizi yaparız. Kömür önemli hocam. Arkadaşlar isterseniz video dışı maden yaparım yani. Eğer sıkıcı geliyorsa. Oba bak. Bir düştük yukarıdan görüyoruz. Odunumuz var mı? Odun yok, çok iyi. Bir odun alıp gelelim hemen yukarıdan. Tık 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 tık.
Hop hop hop. Ne çabuk akşam olmuş ya. Örümcek baba yürü. Baba baba baba. Nasıl illa gel beni gel beni. O da bak o balta gitti ha. Olmaz hocam böyle. Şöyle iki üç tane kıralım. Lazım olacak. Karakter de acıktı. Yemeğimiz var, süper. Süper süper süper. Aslında üçüncü veya dördüncü bölümde ne gitsek iyi olur. Yani gerçekten. Ee, ne yapacağız şimdi? İki tane yapalım. Bir de balta yaparsak. Okey. Hızlı hızlı inelim. Bayağı da inmişiz ha, şakasız. Şuradan devam edelim. Demir bulsak iyi olur ama. Bakalım. Normalde demir çok çıkıyor ama hala bir demir bulamadık. Nasip de varsa. Haydi babayı. Meşale de yapalım ya. Aydınlıkta gidelim.
Sonra başımıza bir şey gelmesin.
Bak buradan güzel ses geliyor ha. Karda değil. Hadi oğlum ya. Aha. Abo bak gördün mü nasıl ok atıyor. Şerefsiz seni. Seni gidi şerefsiz. Oğlum bak seni gebertirim ha adam ol. Öyle ok atmaya benzemez bu işler. Altın bulduk. Maden bulduk. Mine şef yani. Bir de demir bulsak iyi olacak. Şuraya yolumuzu şöyle çekelim de.
Ölmeyelim arkadaşlar.
Bak burası da yarık. Aha demir. Vallahi demir. Vallahi demir. Demir, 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 demir. Oh, oh. Anda demir, demir. Demir de demir. Şöyle toplayalım demirlerimizi hocam. İyi demir çıktı ha bu arada. Bu demir bize şimdilik bayağı bir yeter. Şu suyu da kapatalım. Ne işsin sen kardeşim ya böyle. Yürüyüşü zorlaştırıyorsun. Şuraya şey ışığımızı da koyalım. Neredeyse set yapacak kadar demirimiz var yani. Crafting. Bir de fırın yapalım şöyle. Fırınımıza demirlerimizi atıyoruz. Ve devam ediyoruz. En son altın bulduk. Aşağıda demirimiz var. Bak oradan ok atıyor herife bak ya. Şu altınları alırız. Altın önemli. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi devam edelim. Hoppa. Hoppa. O ne lan öyle? O ne? Orada bir şey var. Gördünüz mü? Acayip şeyler. Bak buradan su geliyor. Suya ihtiyacımız yok da ölmeyelim. Ölmeyelim. Ana bir de ben şeyi envanteri koruyu açmadım ha. Ölürsek bok yeriz. Çok sıkıntı. Hiç böyle oynamamıştım bu oyunu. Bakalım. Ölürsek ben kafayı yerim. on demir. Şimdi şey yapalım. Bir şeyler yapalım. Demir nerede lan? Ha buradaymış. Şimdi altınları alalım. Bismillahirrahmanirrahim. O ses ne?
Zombi var. Yine altın. Yukarıda mineshaft var. Çok iyi. Ne taraftan ilerlesek ya? Pek karar veremedim. Şu karşıya bir baksak mı? Çok merak ettim ya. Şuradan devam et. Direkt şuradan devam edelim. Niye gelemiyorsun? Hadi gel. Gel bakalım, gel gel. Gelemiyor neyse. Örümcekleri hiç sevmiyorum ya şu oyunda. Bak geldi geldi geldi. Hoppa, gördün mü? Baba baba. Geber. Tamam, şuraya geldik şimdi. Korkuyorum ya bu oyundan. Kaç yaşına geldim hala korkuyorum. Demir var mı? Demir yok. Şu demirleri toplayalım. Demir önemli. Burası nereye gidiyor? Bakıyoruz. Bura bayağı da gitti ha. Hiçbir şey de yokmuş. Like demir vardı da. Hızlı geçtiğimiz için göremiyorum. Şimdi şöyle gidelim bir. Tam burası çıkış. O zaman şuradan devam edeceğiz. Evet, burası bir yere gitmiyor. Diğer taraftan devam edeceğiz. Demirleri alalım.
Ee, nasıl mineshaft kardeşim? Dalga mı geçiyorsunuz? Şaka mı? Şuradan devam edeceğiz herhalde ya. Tamam. Güzel chest var. Oo, elmas. Bak iyi oldu bu. Şöyle bir gidelim. Oğlum bak acayip yerlere gitti burası ya. Ölürsek kötü olur. Tamam. Sıkıntı yerlere girmeye başladık gibi. Ova. Enderman var. Umarım ölmeyiz ya. Hayır hayır. Hayır hayır. No no no. No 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 no. No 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 no. Sakın ölmek yok. Şu zombi çıkarsa kesin ölürüm bu arada. Her yerden zombi geliyor. Uf. Onu kesmek için böyle bir şey yapacağız.
Oğlum niye bu kadar çok hasar var onun? Bak öldüğümüz yer gözüküyor Allah'tan. Madende iyi şeyler bulduk bu arada. Biraz sonra tarıma da başlarız. Elmasımızı bulduk, demirimizi bulduk, gayet iyi yani. Şuradan devam edeceğiz. Şöyle. Önümüzü görmemiz iyi oldu Allah'tan. Bu mod iyi oldu yani. Şurada Enderman var. Çok iyi. Enderman gözü çıkarsa iyi olur. Nasıl alacağız? Allah. Korktum lan. Göz çıkmadı herhalde. Niye öyle oldu? Şuradaki Enderman'ı de alırız. Bayağı bir zombi geliyor, ne iş? Kendimize bir şey yapalım ya. Şey yapalım. Ee, şey yapalım şey. Şunları at. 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 Nerede gereksiz şey var bizde ya. Tamam şimdi gel kardeşim. Gel canım hiç gel. Ya gene üç yiyor bu şimdi, ben anlamadım. Ne değişti? Su var. Su varsa vardır yani herhalde bir şey. Elmasımız var bir tane. Aynen duruyor. Şöyle gidelim. Gerçi buradan gelmişiz. Sağa gidelim. Tamam, bunu da öldürdük. Ops. Bence ben çok güzel yerler bulacağım, inanıyorum. Aha. Chest almışız o zaman. Yolumuzu kaybedeceğiz ya yakında. Tamam, buraya gelmiştik. Aşağı inmiştik hatta.
Yeni bir chest bulduk. Niye burası o kadar böyle? Tamam. Burası yolun sonu. Şuradan devam edelim. Küçük zombi sesi var. Umarım karşıma çıkmaz. Gene aynı yere geldik arkadaş. Burası nereye çıkıyor? Tamam. Oğlum hep aynı yere gelip gelip duruyorum. Mal mıyım acaba ben? Şuradan gidelim. Eğer daha bir şey bulamazsak gideceğim zaten. Oo, büyülü. Büyülü bir şey buldum. Büyülü kitap. Tamam. Önce kardeş sen de gel. Çok iyi. Şunları at, şunları at, şunları at. Ekmek lazım. Tarım için şunları da alalım. Bir şeyler ekeceğiz. Şu suyu kapatalım. Ben zaten buradan geldim. Bu yol iyice karıştı ya. İyice çorbaya dönüştü bura. Tamam. Buraya hep benzer bir yere çıkıyor gibi hissediyorum ya. Şurası lav. Aman bak kaybolacağız. Şuradan gidelim. Evet. Yavaştan çıkalım o zaman. Madem daha fazla bir şey bulamıyoruz. Şu demirleri alalım. Çok iyi. Asıl soru nasıl çıkacağız? Şurayı kır. Burası da başka bir yer. Yine farklı bir yere geldik. Aha. Vallahi bulduk bir şey. Oba. Tamam, burayı da geçirdik. Arkadaşlar hatta bu video direkt maden olsa iyi olur. Tarımı hangi ara yapacağız? Bence biz direkt mağaradan yukarı doğru kazarak çıkalım ya. Yoksa çıkamayacağız gibi. Benim gezdikçe gezesim geliyor.
Öyle. Buraya gelmişiz. Hadi oğlum. Çıkış şunu bul. Aha. Zümrüt. Vallahi zümrüt. Vallahi zümrüt. Ne işe yarıyordu zümrüt? Köylülerden bir şeyler almamıza yarıyordu. Şaka mı? Şaka mı? Aha. Bak gene acayip bir yerlere geldik ya. Hayır hayır hayır. Ananı ne oluyor lan? Altın <laughs> koyuyoruz. Ops. Bak beni nereden vuruyor? Öleceğiz. Hayır hayır. Hayır hayır. No no no. Hayır. Hayır. Hayır hayır hayır. Hmm, hmm. O loot alacağım. O loot alacağım. O loot alacağım. O loot alacağım. Ve ve
Çıkacağız. Çıkacağız. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. yüz kırk metre çok da uzak değil. Hadi hadi hadi. Uf. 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 Babali babali babali. Babali babali babali. Babali babali babali. Ombara ombara ombara. Asıl soru oraya nasıl gideceğiz? Oraya nasıl da gideceğiz gideceğiz gideceğiz. Gideceğiz gideceğiz. Şuradan gideceğiz. Hadi hadi. Hadi vardık ama bizim bir buldum. Nasıl çıkacağız ya? Allah. Ha buldum. Arkadaşlar buradan en iyisi direkt çıkalım. Çıkalım çıkalım çıkalım. Bak yine kaybolduk ya. Kazarak çıkıyorum ben, var mı? Kazıyarak geldik, kazıyarak çıkıyoruz kardeşim. Hop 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 hop. Vallahi öyle yapacağım. Arkadaşlar bu bölüm maden bölümüydü. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şöyle eve doğru çıkalım. Bu bölümde yani çok bir şey yapmadık açıkçası. Madenimizi aldık. Demir setimizi yaparız. Sonraki videoya gelmeden önce ee, ben video dışı biraz maden yaparım. Ama game modu açmayacağım. Kesinlikle. Elmas falan bulamam zaten. İyice demirleri kastıktan sonra videoda biraz tarım yaparız. Keşif yaparız, köy ararız. Hadi ama artık çıkamıyorum. O kadar derin miymiş ya burası?
Hadi be kardeşim. Az kaldı. Şu an dağdayız galiba. Ondan böyle. Ben de diyorum ya, çıkmışız zaten. Hoppa. Asıl soru ev nerede? Ev nerede? Ev nerede? Ev nerede gençler? Şu dağın arkasında mı acaba? Al işte şimdi git de evi bul. Ölsek mi acaba bir? Hani direkt yatakta doğacağız ya. O kafa. Öyle bir şey yapabiliriz aslında, iyi olur. Neredeyiz şu an? Gel beni bir öldür. Öldür hadi. Öldürsene. Hadi öldür. Hadi öldür. Ama bak öldürürüm seni. Ama bak öldürürüm seni heh. Oha ya. Ta nerede çıkmışız?
Aynen buldum evi. Buldum evi buldum. Evi de buldum. Para ve gözyaşlarımdan. Hop. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.